Bu sene bildiğimiz gibi Türkiye'nin genelinde ciddi bir kuraklık riskiyle karşı karşıyayız. Birçok alanda yağış almadığımız ayları geçiriyoruz. Kızılırmak Deltası da bu konuda aslında etkilenen bölgelerden bir tanesini oluşturuyor. Kızılırmak Deltası Sulak Alan ve Kuş Cenneti'nde biz aslında bu periyodu 3-4 yılda bir, hatta 4 yıllık, 5 yıllık bir periyot halinde benzer durumları görüyoruz. Biz yine de diğer bölgelere göre daha şanslıyız çünkü Karadeniz bölgesindeyiz. Ara sırada olsa yaz döneminde aldığımız yağışlar bir can suyu özelliğinde Kızılırmak Deltası'na hayat veriyor. Geçen haftalarda yağan, aralıklı olarak yağan yağışlar Kızılırmak Deltası'ndaki o ciddi kuraklığı bir nebze de olsa gidermiş oldu. Belirli bölgelerde su birikmesi sağlanmış oldu. Bu da buradaki doğal yaşamın canlılığının devam etmesi açısından büyük öneme sahipti. Birkaç sefer daha böyle yağışlar aldığımız takdirde Kızılırmak Deltası'ndaki o kuraklık riskini ortadan kaldıracağımızı düşünüyorum.